Merhaba, ben ağız ve çene cerrahı Doktor Mustafa Sabri Şencan. Bugün sizlerle ağız ve diş sağlığında çok önemli bir yer tutan implant tedavileri üzerine bilgilendirme yapacağım. Tek aşamada implant ve yetmiş iki saatte kalıcı diş tedavisi üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi klasik implant tedavileri all-on four yöntemi de dahil olmak üzere iki aşamadan oluşmaktadır. İlk aşamada implant vidaları takılıp geçici dişlerinizle klinikten ayrılırsınız. üç ila altı ay geçtikten sonra tekrar doktorunuza gidip kalıcı dişlerinize kavuşmaktasınız. Son otuz yıldır dünyanın sayılı merkezlerinde deneyimli ağız ve çene cerrahları tek aşamada implant tedavisini yapmaktadır. Kliniğe gidip implant tedavisine başlayıp üç ila altı ay beklemek zorunda kalmadan tek aşamada kalıcı dişlerinize kavuşabilirsiniz. Biz buna tek aşamada implant ve yetmiş iki saatte kalıcı diş tedavisi diyoruz. Öncelikle hastanın dijital kayıtları alınıyor. Daha sonra bahsettiğimiz özel implantlara uygulanıp hemen sonrasında üç boyutlu taramaları yapılıyor ve dijital üst yapının tasarımına geçiliyor. Her hasta için ayrı ayrı tasarlanan dişler özel zirkonyum bloklardan kazınarak hazırlanıyor ve tedavi tamamlanıyor. Peki tek aşamada tamamlanan implant tedavisi başarılı bir yöntem midir? Bir çene cerrahı olarak bu tedaviyi uygulayan bir hekim olarak bu soruya cevabım kesinlikle evet. Ama bilimsel olarak bu soruyu cevaplayacak olursak yapılan birçok araştırmada klasik iki aşamalı implant uygulamasının başarı oranı yüzde doksan beş iken yetmiş iki saatte implant ve kalıcı diş tedavisinin başarı oranı yüzde doksan sekiz bulunmuştur. Bu sonuçlar göstermektedir ki doğru yapıldığında, doğru bakıldığında ve doğru uygulandığında yetmiş iki saatte implant ve kalıcı diş tedavisi klasik iki aşamalı sisteme göre daha yüksek başarı oranına sahiptir. Burada önemli olan bu implant tedavisini yapacak ağız ve çene cerrahının deneyimi, yüksek bir cerrahi melekeye sahip olması ve tamamen dijitalize edilmiş teknolojik bir altyapının mutlak surette gerekli olmasıdır. Sözün kısası, kalıcı dişlerinize kavuşmanız için uzun süre beklemenize gerek yok. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.